Rızkım için hiç durmadan çalıştım. Ömür bitti, dert bitmedi nedense. Acılarla yaşamaya alıştım. Ömür bitti, dert bitmedi nedense. Bu yarışta kimi zaman üzüldüm. Kara kışta bir kuş gibi büzüldüm. Yakarışta yanaklardan süzüldüm. Ömür bitti, dert bitmedi nedense. Namertlerin kapısını çalmadım. Ulaşılmaz hayallere dalmadım. Bu dünyadan hiçbir lezzet almadım. Ömür bitti, dert bitmedi nedense. Gurbet elde memleketi özledim. Gelir diye hep yolunu gözledim. Hasretimi yüreğimde közledim. Ömür bitti, dert bitmedi nedense. Anadolu harmanında karıldım. Zalimlerin yakasına sarıldım. Dost bildiğim insanlara darıldım. Ömür bitti, dert bitmedi nedense. Doğru yolda eğilmeden yürüdüm. Yorgun düştüm, ayağımı sürüdüm. Bu uğurda et kemiğe büründüm. Ömür bitti, dert bitmedi nedense. 40 yıl oldu karıncayı ezmedim. Hep didindim, keyfe keder gezmedim. Nasıl geçti bunca zaman sezmedim. Ömür bitti, dert bitmedi nedense. Ömür bitti, dert bitmedi nedense.